Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yılın son silajına hoş geldiniz. Bugün Yakup abinin mısırlarını biçiyoruz. Bu yerler buğday üstü, buğdayın üstüne ekilen yerler. Hiç tahmin etmediğimiz gibi bir mısır oldu. 4 kere suladık. Suladılar yani. Somaklar çok güzel. Galiba battı. Yerler biraz yaş, daha yeni yağmur yağdı. Evet. Oo! Lastiği yarayacak. Gel böyle gel. Bırakma. Galiba kalacak arkadaşlar. Romoklar büyük. Traktörde bir de alt çeki var. Kaldı. Zorlama. Ya üst çeki de yok bunda. Biraz geri gel. Yavaş. Çek. Steyer'ı alsaydık keşke ya. Bana bak.
Ha. Ötekini takalım.
Hangini?
O yeşili o burada bıraksın, biz bunu buradan çıkartıp götürelim.
Çık o zaman yola.
Yola bırak.
Diğer tarladan 49 ton 550 kilo çıktı 10 dönümden. Yani neredeyse 5 ton attı. Burası da öyle görünüyor. Belki daha da fazla olabilir. He? Dur be.
Ali abinin orada bırak, ben orada bulalım. Sen arabayı niye getirmiyorsun? Battı oğlum, battı orada mı ağacın üstünde.
Gel buradan. Gel ben sana takayım.
Buradan, buradan.
Şanzıman aşağı. Gel. Gel. Biraz daha. Tamam.
Şunu taksana ona.
Neyi?
Dur bakayım.
Çıkmaz o uzun ya.
Ya takma oğlum ne olmaz.
Yok mu yapayım?
Yok. Ona girmiyor. Sen giriyorsun lan ne?
Yok, romorku takayım ben ona.
He?
Romorku takayım.
Ben şimdi bunu tek mi boşaltacağım?
Aha.
Bakın sen şurada bir ihtimale var.
Niye bu romorkta bir şey yok ya?
Boşa girmeye gerek var mı?
Tabi dolu boş yapacaksın. Bu sene çok kurak gitti arkadaşlar. En sonunda yağmurlar başladı. Şimdi yani bir hafta 10 günden beri yağmur yağıyor. Ama zaten çoğu yer zaten mısır kalmadı pek. Bizde var bir 200-300 dönüm kadar geç ektiğimiz yerler. Bir 3 gün daha yağmur gösteriyor. Ondan sonra herhalde onları da döveceğiz. Boş arabayı zor götürüyor ya. Sollu gel.
Boş araba dediğin yol açtı gene oğlum.
Oha. Gel.
Tamam mı?
Tamam. Bu sene kötü bir seneydi çiftçiler olarak. Yani havadan kaynaklı çok kurak gitti. Hem kurak gitti hem fiyatlar da pek iç açıcı değildi. Şöyle somak göstereyim.
Tekerle de biraz zor oluyor ama. Şöyle. Somaklar güzel. Romokların zaten boşu 3 ton geliyor. O yüzden diğer tarlada 11 ton geldi arabalar. Net. Yani 14 ton geliyor kendisiyle beraber. 140'ın dili olsa da konuşsa. Traktörün boyunda mısır neredeyse burada.
Ne o tık tık yapıyor makine?
Bir şey vuruyor. Evet arkadaşlar, New Holland almayın, aldırmayın. Böbrek taşı dökmeye birebir. Ön ilave olmasa var ya ne güzel görünecek de. Ha, sonra düşürmeyin değil mi?
Yok oğlum. Yapar mıyım ben?
65 acaba sarı arabayla döner mi?
Burada.
Sarıyla.
Nerede?
Burada.
Ya oğlum. Zor gidiyor lan. Orada bir yol kenarları vardı baktım mı? Nerede? Daha çabuk makinede sarıyor.
Yarım da ama bu araba. Ben baktım.
Daha çok makineyle sarıyor. Hemen ters gidiyor. O kol takılı kalıyor inşallah şeyi patlatmaz 65'te damper indir kaldır ya.
<laughs> Bunu sen gidersin boşaltmaya, ben dönerim içeride. Bence var ya, biz burayı büyük tabancayla sularken hep iç içe suladı ya.
Ha.
Hiç kaçırmadı.
Kenarları kaçırdık ya, başka bir şey değil. Valla silaj yapacağım.
Ya Rab.